Dijital çağın çocukları Anadolu masallarını öğreniyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın masal projesi kapsamında öğrenciler kültürel değerlerimizi içeren masalları oyunlarla sahneliyor. Projeyle ekrandan uzaklaşan öğrencilerin kendini ifade etme, doğaçlama, yaratıcılık, konuşma ve el becerilerinin gelişmesi hedefleniyor.
Aklıyla, zekasıyla nam salmış.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın masal projesiyle öğrenciler Anadolu masallarını öğreniyor. Projenin hayata geçirildiği okullardan biri de İzmir'in Konak ilçesindeki Barbaros Hayrettin İlkokulu.
Bir varmış bir yokmuş.
Kültürümüze ait özellikleri öğrenmeye başladı. Deyimler ve atasözlerinin anlamlarını öğrenip bunları günlük hayatlarında kullanmaya başladılar.
Parayı veren düdüğü çalar. Sonra biz o masalı hayal gücümüzü kullanarak canlandırırız.
Yola çıkana bir tas su atılır.
Masal projesiyle öğrenciler kültürel değerlerimizi anlatan Anadolu masallarını öğrenmekle kalmıyor, aynı zamanda öğrendikleri bu masalları oyunlarla da sahneye koyuyor.
Koşa koşa dağları tepeleri aşa aşa gelmiş huzuruna.
Keloğlan masalımızda tellal rolündeyim. Rolüm çok eğlenceli. Kim yarışmayı kazanırsa ay kızıyla evlenecek.
Çocuklar proje sayesinde ekranlardan da uzaklaştı.
Tablet oynamak bence çok sıkıcı bir şey. Her gün bence siz de masal okumalısınız. Masal okumak çok eğlenceli.
Göğe bakarken yeri görüyorum.
Boş boş tabletle bilgisayarla oynuyorsun. Orada hiç arkadaşın olmuyor.
Öğrencilerimin bu oyunlarla birlikte el becerisi gelişti. Hayal güçleri arttı. Kadim kültürümüzün masallarını devam ettirme, okuma heyecanı arttı. Okuma sevgisi kazandı, özgüvenleri arttı. Bence en önemlisi de bu.
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.